Adım Gülden Ayan. İşletme sahibiyiz. Biz üç ortak olarak bir işletme açtık. İnşallah çok güzel olacak.
Sidamoon markasını yaratmaya başladığımızda aklımızda herhangi bir şehir yoktu açıkçası. Ortak yaptığımız fizibiliteler sonucunda Ereğli'nin uygun olduğunu düşündük. Gerek insanların bu yöndeki kahvedeki kültürleri gelişmiş olduğu için biz de buraya bu yatırımı yapmaya karar verdik. Sidamoon'un çıktığımız bu hayal yolculuğunda ilk adımını Ereğli'de attık üç ortak beraber. Bir aileyiz, ortak da demeyelim. Üçümüz birlikte hayallerimize doğru yolculuk yapmaya başladık. Tabii Ereğli'de ilk adımımızı attık dediğim gibi.